İstanbul'a devam edeceğiz. Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun en önemli vaatlerinden biriydi megakentteki kreş sayısını arttırmak, 150'ye çıkarmak. Hatta bazı yerlerde Kemal Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener'le birlikte temel atma törenleri de düzenlenmişti. Mesela Merdivenköy'de yapılması planlanan kreş de onlardan biri ama 20 ay önce başlayan inşaat neredeyse ilk günkü gibi duruyor.
Eylül 2022'de İstanbulluların hizmetinde olacak.
Burası niye bitmiyor?
Becerisizlikten.
Hedef koydu Sayın Başkanımız. Kreş sayısını 150'ye çıkaracağız.
Beklettiler, beklettiler.
Kemal Bey'le birlikte bu sayıların artıp artmadığını da birlikte kontrol edeceğiz.
14 tane meyve ağacı kesildi burada tam. Tam 14 tane.
Sözler verildi, gösterişli temel atma töreni gerçekleştirildi. Aradan yaklaşık 2 yıl geçti, çivi bile çakılmadı.
Bir çalışma yok. Yani çünkü idare edemiyorlar.
İstanbul Kadıköy'deki bu kreşin temel atma töreninde muhalefet gövde gösterisi yapmıştı. Sonrasında ise inşaat ortada kaldı.
Çevirdiler, temel kazısı gibi bir şey yaptı. Beklettiler, beklettiler. Sonra yapar gibi bir şeyler yaptılar. Sonra buradan inşaat demirlerini çaldırdılar.
İstanbul'un göbeği Kadıköy'de bir garip inşaat. Niye garip? Çünkü bir türlü bitmek bilmiyor. Şöyle drone kameramızla ne demek istediğimizi çok net şekilde gözler önüne seriyoruz aslında. Geçen yıl Eylül ayında tamamlanacaktı. Bakın buraya dikkat edin. Aradan bir yıl 8 ay geçti. Bırakın tamamlanmasını, kaba inşaatı dahi bitmedi. Bir kat dahi yükselmedi. Manzaraysa adeta kaderine terk edilmiş gibi.
Eylül 2022'de İstanbulluların hizmetinde olacak.
Ekrem İmamoğlu'nun işte bu sözü havada kaldı. Diğer yandansa esnaf kreşe alan açılması için ağaçların kesildiği iddiasında.
14 tane meyve ağacı kesildi burada tam. Tam 14 tane. Ağacı niye kestiniz deyince korumaları bana engel oldu işte. Bir iki omuz vurdular. Önümü kestiler, tartakladılar.